Efendim tabii bizim bu programımız öyle bütün duygusal türkülerle falan geçmeyecek. Biraz da eğleneceğiz, güleceğiz. Şimdi Meşhed'de oturanlara Meşhedi derler. İran'ın Meşhed tarafında oturanlara Meşhedi derler. Meşhedi ile arkadaşları kahvede oturuyorlar. Muhabbet efendim hanım meselesine geliyor. Diyorlar ki sen hanımını, arvadını sever misin? Aa der, ben nasıl sevmem? Yaxşıdır. Ne dersin? Ben ona canım derem, sevgilim derem, ruhum derem, başımın tacı derem. Ulan oğlum bunları biz de söylüyoruz. Sen başka ne yaparsın? Ben ona hem elimden bakaram hem de gözümden bakaram. Lan tamam, gözünden bakmak anladık da elinden bakmak nasıl oluyor? Ben ona efendim şeker alaram, çikolata alaram, iskarpin alaram, giysi alaram. Başka ne yaparsın? Onları biz de yapıyoruz kardeşim. Ben her sabah kalktığımda ayaklarım yere değmeden ellerimi açar Hudaya dua ederim. Ey Huda, kainatı yaratan yüce varlık, sen benim hanımıma bir çift kanat ver, onu melaike eyle. Uçsun, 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 ele yere gitsin ki bir daha geri gelemez. Efendim alkışlar oluyor tabii. Evet. Şimdi yine bir hiç duymadığınız bir hareketli türküyle söylüyoruz, O Kız diyoruz. Ve bu o kızla şöyle bir kelime geçiyor. O kız bana almış gümüşten elçek. Elçek dediği eldiven. Şimdi arkadaşlar bir hususu arz edeyim. Biz bu türküleri falan orijinaliyle söylesek hiçbir şey anlamazsınız. Biz o türküleri alıyorum ben, özellikle günümüze taşıyorum, sadeleştiriyorum, müziğine fazla dokunmuyoruz, ondan sonra da çalıp söylüyoruz. Bu türkü Rahim Şehriyar ve Reza Rezavi tarafından Ahat diye söyleniyor. Ahat desek kimse anlamaz ama o kız diyoruz. O kız, evet. O kız bana almış gümüşten elçek. Herkes diyor bana o kızdan el çek. Yok ki bu dünyada yarimden göyçek. Var mı bu dünyada o kızdan göyçek? Elini verdi elime, yarim ellere kurban. Saçın düşmüş yana, ölüp ellere kurban. Elini verdi elime, yarim ellere kurban. Saçın düşmüş yana, ölüp ellere kurban. Kapı kapıya bakar, pınar Su akar, o kaş o göz sende var, herkes ardınca bakar. Kapı kapıya bakar, pınarlardan su akar. O kaş o göz sende var, herkes ardınca bakar. O yarın elinde bir gül olaydım, elinde sararıp elinde solaydım. O ceylan gözleri bir de göreydim, yar geldi yola kurban olaydım. Topladım gülleri aldım koydum bir kaba, elim yetişmiyor ki tutup çeken kenara. Topladım gülleri aldım koydum bir kaba, elim yetişmiyor ki tutup çeken kenara. Pencerede perde ben, düştüm yaman derde ben, kapıldım aşk oduna, yanarım ateşte ben. Pencerede perde ben, düştüm yaman derde ben, kapıldım aşk oduna, yanarım ateşte ben.